Herkese merhabalar. Bugün gezmeye gidiyorum. Enerjim o yüzden böyle. Ay çok şey geliyor, ses geliyor ama olsun. Şimdi biz kalktık, hazırlandık, kahvaltımızı yaptık. Mertcan'la birlikte gezmeye gidiyoruz. Nereye gideceğimizi gidince göreceğiz artık çünkü ben de bilmiyorum. Alışveriş yapacağız biraz. Çok istediğim bir ayakkabı var, onu alabilirim. Başka ne yapacağız? Festival gibi bir şey varmış, oraya gitmeyi düşünüyoruz. Sonra okula gideceğiz. Okuldan sonra da bir arkadaşımız Türkiye'ye dönüyor. Onun yemeği var. Orada da birlikteyiz. O zaman gidelim.
Nerede olduğu gibi.
İnanılmaz bir şey söyleyeyim mi? Ben buna inanılmaz korkuyorum. Şimdi bir şeyler bakın mı? Abi gerek var mı yani buna şu an? Hani ne oluyor yani? Ne oluyor? Yani sen o sesi yaptığında ne oluyor? Herkesin alası mı geliyor?
Merhaba.
<laughs> Ne yapıyorsun Mertcan?
Çöpümü açacağım. Çöp arıyorum ama bulamadım da.
<laughs> Nereye gidiyoruz şimdi? Anlat.
Ya bir etkinlik mi ne varmış? Bir gidince göreceğiz nasıl bir yer, ne yapıyorlar, ne ediyorlar.
Neyin kafasını yaşıyor bu insanlar?
Aynen.
Ben buna inanılmaz korkuyorum.
Niye?
İnanılmaz korkuyorum. Çünkü bir kere otobüs durağında beklerken yanımdaydı. Birden bir havalandı. Uçuyorlardı çünkü. Birçok insan böyle grup halinde bisikletleriyle birlikte sürekli bir yerlere falan gidiyorlar. Hiç denk geldin mi?
Evet, geldim. Yani genelde belli bir yaş grubu ve üzeri yapıyor bu etkinlikleri. Gençlerde de çok göremedim.
Aynen. Ama bisiklete binmek de bir marifet yani.
Zor. Ya Sydney çok zaten düz bir şehir değil yani.
Zor.
Yokuşu çok fazla, inişi çıkışı.
Değil, evet.
O yüzden kolay değil burada.
Evet.
Hani bir bisiklet şehri değil aslında.
Aynen. Aynen öyle. Evet, farkındayım. Yani ben işe gidip gelirken bisikletle gidiyorum. Ama bir bayır var. Ben ölüyorum yani o bayırda. En son böyle 2 kere falan mola veriyorum bayırda.
Gidiş zor da dönüşün de güzel oluyor.
Dönüşüm şahane. 20 dakika gidiyorum, 14 dakika dönüyorum. Düşün yani ne kadar fark ediyor.
Yani. Yani buradan giriyorsun işte, arabayla fotoğraf çektirmek isteyenler burada bir sıra oluşturmuş.
I'm like, this is what happened.
Yok canım öyle.
Yani.
Yok canım.
Sen ben Ne?
Bir laf vardır, bilir misin? Ben güzele güzel demem, güzel benim olmadıkça.
<laughs> Doğru.
Aynen.
It's free ama başlamamış.
Yeah.
Ne zaman başlayacakmış? Etkinlik. Bence önce alışveriş yapalım. Bir enerjimiz yerine gelsin.
Tamam, Market City'ye gidelim.
Ne diyorsun?
Tamam. Olur, Market City'ye gidelim.
Sonra gelelim burada, alalım buradan bir yarımızın bir şeyimizi, orada şarkı dinleyelim.
Yani sen alırsın tabii, <laughs> ben almam da.
Tabii ben Market City'ye geldik. Bu arada burada benim sevdiğim bir tane de Cotton On diye bir yer var. Orada inanılmaz şeyler var.
Bak bu rengi 89'a düşmüş mesela Skechers.
Sen Skechers mı alacaksın?
Yok, Skechers almayacağım.
Ne alacaksın?
Bu kadın için değil mi?
Evet, yani erkek için istersen şunu al. Nasıl?
Yok ya. Ben o Puma biraz güzel duruyor da.
Benim istediğim...
Sen bak. Şu an
Ay şu benimki işte ya. Şu şu. Evet. Kaç numaraymış?
sor numarasını. Bu ne? Bakü Tiflis Borat mı?
Bir de unfortunately diyor. Yani niye diyorsun kardeşim? Git de ki ben senin için de o ayakkabıyı depodan bulur getiririm de.
Yok.
Zamanımız var.
Tamam şimdi mi gidelim?
Hemen değil, bir Cotton On'a girelim ya.
Tamam bir Cotton On yapalım o zaman.
Ya buraya gelmişken Cotton On'a girmeden gitmek yakışır mı bize? Bence yakışmaz. Avustralya'da her şeyi anında gördüğünü al kardeşim.
Gördün mü alacağım. Bak mont 20 dolar. 1 dolara. Ne bunlar? Bikini altı mı?
Evet. Bak biri arıyor seni. <laughs> Gitti. Kaçtı gitti. Bir de pijama bakacağım.
1 hour later.
Evet arkadaşlar. Yalnız bırakıldık. <laughs> Mertcan iş için maalesef gitmek zorunda kaldı. Ben de şimdi bir şeyler bakındım. Abi gerek var mı yani buna şu an? Hani ne oluyor yani? Ne oluyor? Yani sen o sesi yaptığında ne oluyor? Herkesin alası mı geliyor? Ya da herkes dönüp sana mı bakmak istiyor? Ne yani? Neyse, sinirlenmiyorum. Öyle yalnız bırakıldık ha dostlar. Buradan Mertcan'a sevgiler, saygılar. <laughs> Ya iş yerinden aradılar işte birine ihtiyaçları varmış falan diye. O yüzden gitmek zorunda kaldım. Biz de ne yaptık? Baktık, bakındık. Alacak bir şey bulamadık. Dedik ki paramız cebimizde kalsın. Şimdi de festival alanına doğru gidiyoruz. Umarım güzel olur.
Abla çorap giyiyor. <laughs> Hayır, bir sürü insan var. Bilmiyorum, değişik. İşte kapıda free bu arada. Kapıda güvenlikler çanta kontrolü yapıyor. Abla vallahi seni çekmiyordum ama sen kadrajıma girmiş oldun, özür dilerim. Yani saat 4.30'da dersim başlıyor. Eve gitmesem mi diye de bir düşünmüyor değilim. Ama gitmeyip ne yapacağım? Eve giderim, en azından aş yerim. <laughs> Bir şeyler yerim. Kahve içerim. Bakacağız. Belki şu videoları atarım, onları editlemeye başlarım. İş yaparım yani. Neden olmasın? Gözlüğümüzü takalım. Yolumuza koyulalım. Üzerimdeki ceket de Meco'dan çaldım bu arada. Benim böyle bir ceketim yok maalesef ki. Ama mesela tek kolunu giymediğinde moda mı oluyor? Size soruyorum. Evet arkadaşlar, siz bana bunun cevabını verin. Abla tek kolunu giymemiş. Tek kolun sweat'in şöyle. Sweatshirt'ünün tek kolunu giymemiş. Bu moda mıdır? Size sorarım. Bunun adı moda mıdır?
Bunları kesersin herhalde diye düşünüyorum.
Kesmeyeceğim. <laughs> Ama çıkmayı sen istedin.
Yo, öyle bir şey demedim. Ben sadece bakmak istedim yani.
Bu akşamı çekeceğim ama.
Hepsini.
Hepsini.
Oo, nerede privacy?
Yok abi, privacy falan yok.
Yok abi.
Privacy falan. Ben ondan short giydim.
İstemezseniz çekmeyiz arkadaşım.
I can buy
Neden beni çekiyorsun?
Senin vlogun değil mi abi?
Zoom yapamıyor mu böyle? Zoom yapsam. Ben bir
Onu kurguda
Şurayla.
arkadaşlar bir zoom yaptı vallahi böyle.
yapar.
<laughs> Şu an neresi? Çok utandım. <laughs>
Abi böyle vloggerlık mı olur abi? Utanarak vlogger olamazsın ya.
Olmaz tabii.
Camiye gitmeyen imam mı olur yani, anladın mı?
Aynen öyle.
Saçmalık yani. Değil mi Ali'cim?
Evet.
Bak sen de aynısın bu arada.
Evet, sana kapıyı açıyorum şimdi bak.
Kıbrıslısın ama alkolik değilsin. Ana kapıyı aç ben. Ben vlogçuyum
Biraz
Ladies first.
abi bugün.
stresliyim bak biliyorsun.
Bu arada nereden gideceğiz? <laughs>
Şuradan.
Evet.
Alacak bir şey de bulamadık. Tam o sırada Mertcan'ı aradılar. Şeyden, süpermarketten.
Aha. Ha, Gima mı çağırdı onu?
Ve Mertcan beni bırakıp gitti. Mertcan, duy bunları. <laughs> Beni bırak.
Nasıl, ne oldu anlamadım ben. Sen şu an neyi anlatıyorsun?
Ay delireceğim.
Şu an anlattığın ne? Mertcan nasıl iş buldu?
Mertcan'ın gidişi abi. Yok, Mertcan'ın bugün nasıl işe gitti?
Mertcan iş mi buldu? Ama ağzıma soktun ya.
Abi böyle vlogun olmaz
Oo,
Canım bak şimdi.
yani.
Mertcan sattı yani.
Evet, <laughs> Mertcan bugün beni sattı.
Oo, çok ayıp. Oo, Mertcan, John.
Bunu söyleyebilirim. Şok
Yapma
Mertcan.
şok şok.
bro.
Mertcan.
Olmadı bu bro.
Sonra işine gücüne gitti çocuk, ne yapsın. Ben tek başıma takıldım.
Beni de arasalar ben de işe giderdim.
Tek başıma takıldım, gezdim, tozdum oralarda. Sonra da
Haklı ama çocuk ne yapsın ya?
haklı.
Ekmek parası be.
Tabii ekmek parası, yapacak bir şey yok. Ben de hak verdim.
Burada pasta parası.
Ben Ali'nin arabasını unutmuşum ki.
Sana hiç çocukken Ali'nin karnı acıktı esprisi yaptılar mı?
O ne ya?
Abi sen Kıbrıslısın, ben bunu unutuyorum arada ya. Doğru. Sen biliyorsun değil mi o muhabbeti?
Tabii ki de.
Neymiş o?
Evet.
Seninle nasıl dalga geçiyorlardı küçükken? Ne diye dalga Şişko muydu?
Turan'la mı? Şişko. <laughs> Basitti benimki yani. <laughs> Çok kompleks değildi yani.
Oha! Şişko muydun gerçekten?
Bana dört göz diyordular.
Evet.
Şaka yapıyorsun.
Bayağı. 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 Abi biz ne premium yerlere getirdin bizi ya.
Bizi nereye getirdin?
Bayanlar öncelikli.
Bayan demezsen önceliği veririz.
Sorry, sorry.
Ladies first.
Ladies, ladies, ladies first.
Yeah.
Türkçe konuşmak istedim yanlışlıkla.
Harbi premium bir yerdeyiz ya. Şuraya bak. Premium location sağ ol.
Evet, bilet parası alayım. Kişi başı 20 dolar. Premium yere girdiniz. Böyle şey olur mu?
Dön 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 otobüste gidelim.
Sokağından geçiyorum bak şuradan.
Benim çekmem gerekiyor.
Buradan yukarı bağlanıyorum. Sağa dönüyorum.
Tamam, evin yanından geçiyor.
Arka sokaktan, aynen ön sokağından geçiyorum ben.
Kamera fobim var.
Ön sokağından geçiyorum.
Evet, Hatice yakında Türkiye yolcusu.